Anne, anne, anne. Bütün arkadaşlarımı davet ettim.
Ne yapacaksınız yine?
Saklambaç oynayacağız.
Anneciğim dışarıda oynasaydınız ya gündüz gündüz, şimdi akşam akşam nereden çıktı?
Anne gündüz okul vardı, teneffüslerde kısa sürüyor.
Evde mi oynayacaksınız saklambacı?
Evet.
Pelin Su da gelecek mi?
Hayır anne, okulda yaptık planları.
Pelin Su da okulda.
Bugün hastalandı, okula gelmedi.
Elif buna sevinilir mi anneciğim? Ayıp. Elif Sinem ama birinin hasta olmasına sevinilir mi hiç?
Anne, okul huzur içindeydi.
<laughs> Ya aşk olsun Elif, öyle deme anneciğim. Çok mu hastaymış?
Onun sırasına da öğretmen kimi oturtturdu biliyor musun?
Kimi? Osman Can'ı mı yoksa?
Hayır, en sevdiğim arkadaşım Durusu.
Çıldıracak kesin Pelin Su, çıldıracak. Neyse, arkadaşlar ne zaman gelecek?
Birazdan gelir.
Hemen mi gelecekler? Ya Elif Sinem ya, niye önceden haber vermedin? Aşk olsun. İyi tamam, sen yukarıya çık, odanı topla çabuk, ayıp olur hadi. Hadi bakayım.
Anne sen de hep ayıp olur, ayıp olur diyorsun.
Ama öyle anneciğim, <laughs> ayıp olur hadi.
Ağzına takılmış ya.
Evet ağzıma takılmış. Hadi sen çık yukarı, arkadaşların gelince ben kapıyı açarım. Aa hemen geldi. Kim geldi acaba? Ay kalp yaptığına göre kesin Kokoşnaz. Oo Kokoşnaz. Ay pardon İrem Su, hoş geldin. Sana Kokoşnaz dememiz zoruna gitmiyor değil mi?
Yo aş, Zehra aş.
Zehroş, aşko diyecekti. Zehroş dedi. Kızım sen niye sürekli bana Zehroş diyorsun, aşko diyorsun?
Bak yine rujumu sürdüm ve gözlüğümü taktım.
<laughs> Akşam akşam güneş gözlüğüyle geldi şaşkın.
Ya sana ne ya benim gözlük takmam?
Çok ayıp yaptın.
Sana ne?
Gerçekten çok ayıp.
Hep ayıp ayıp ya. Benim de hoşuma geldi. Elif'in dediği karar vermiş.
Bak ya bak şunun yaptığına bak.
Ay Murat amca böyle sade ve şık giyinemezsin.
Bak yine başladı Murat üstüne başına karışmaya. Kızım sen niye geldiğini söyle bana.
Ben Elif çağır saklambaç oynayacakmışız. Bebek oyuncağı bu.
Evet saklambaç oynayacakmışsınız ama bak fazla gürültü yapmayın. Pelin Su ta oradan duyar sesinizi. Kızım niye çığlık atıyorsun?
Ya.
Sen Pelin Su'yu seviyordun değil mi? Ah yaramaz ah.
Nerede kaldı bu kızlar ya? Ben bunları beklemek zorunda mıyım? Size en son makyaj malzemelerimi bırakmıştım. Getirir misin onları?
Ben onların hepsini Pelin Su'ya verdim dedim ya.
Pelin sonra bana geri verdi onları.
Tamam burada değil o zaman. Neyse bir kere de makyaj yapmadan bekle, oyun oynayacaksınız.
Senin makyaj malzemen var mı? Rujumu?
Yok benim makyaj malzemem de yok. Uslu uslu otur tamam mı? Birazdan diğer arkadaşların gelecek, bekle. Elif Sinem neredesin? Bak arkadaşların hep geldi. Şimdi kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Ah ne oldu Durusu?
Ayakkabı koymuşsunuz. Düşüyordum az kalsın.
Sen niye gerginsin ya? Hani tatlı ve uslu bir kızdın sen?
Gergin değilim ben. Çok güzelim.
Ay bu kızı kızdırmaya da gelmez. Kesin sihir yapar. Neyse. Niye geldin?
Saklambaç oynayacağız ama sihirli.
Hayır hayır, sihirli güçlerini kullanmadan doğru düzgün kurallara uyarak oynayacaksın tamam mı?
Yok. Ama kullanmak istiyorum.
Hayır görünmez olmak yok sakın. Tamam mı?
Hokus pokus. Murat amcam dansı.
Bak ya yine başladı yine ya. Aa Murat gerçekten dondu. Kızım ne yaptın? Murat kız aç kız.
Açıl.
Hah, açıldı.
Ya bu nereden geldi yine ya evimize ya?
Ya Murat neyse ayıp bir şey deme ya, ne olacak sanki.
Aynen Murat amca ayıp, ben sana biraz takılmak istedim.
Kızım Murat abinle uğraşma tamam mı? Dondurup durma Murat abin, o da sizinle saklambaç oynayacak.
Tamam teyzeciğim. Bak Zehra teyzeciğim.
Evet.
Hani var ya Elif jimnastik kursuna gidiyor ya, Pelin Su gidiyordu ya, gidiyor hala.
Evet.
Ben ve Kokosu da gitmeye başladı kursa.
Oo ne güzel ekip oldunuz yine orada.
Evet birlikte oynuyoruz Pelin Su'yu
Durusu sana bir şey diyeceğim. Sen şu sihirli güçlerini Pelin Su'yu düzeltmek için kullansana ya.
Yapıyorum yapıyorum <laughs> olmuyor.
<laughs> Ona işlemiyor değil mi? O kadar yaramaz ki. Bir gün onu kurbağaya çevir de az gülelim, ne dersin?
Yapıyorum onda olmuyor.
Allah Allah nasıl bir çocuk bu ya?
Don diyorum donmuyor. Yok olur.
Neyse ben Elif'i çağırıp geleyim sonra başlayalım saklambaca. Murat abinle ben de oynayacağım.
Zil sesimi çaldı.
Yok yok çalmadı çalmadı, kulağımızda çınlıyor Pelin Su deyince. Pelin Su falan gelmesin de. Neyse ben Elif Sinem çağırıp geleyim, biz de oynayacağız tamam mı?
Pelin Su mu?
Evet Pelin Su gelmeyecek. Ne oldu?
Şey.
Sen söyledin mi yoksa? Elif duymasın. Elif! Elif Sinem arkadaşların geldi anneciğim.
Geldim anne geldim.
Elif sana kötü bir haberim var.
Ne? Anne ne kötü haberi ya.
Durusu var ya Pelin Su'ya söylemiş saklambaç oynayacağınızı.
Dursun.
Tamam anneciğim kızma ayıp. Bak şimdi otursan. <laughs> Ayıp deyince çıldırıyor ya. Tamam bak şimdi Elif Sinem. Biz saklambaç oynayacağız. Sana güzel bir haberim daha var.
Ne?
Kötü haberin arkasına güzel haber iyi gelecek sana. Babanla ben de oynayacağım saklambaçta. Çak beşlik.
Pi.
Kokoşnaz nereye gitti ya? Biraz önce buradaydı. Ya o kesin yine benim odama çıktı ya. Makyaj malzemesi istiyordu.
Anne annem benim odama geldi dedi ki makyaj malzemesi var mı dedi. Ben de annem gelin odada dedim, oraya gitti.
Oraya gitti kesin. Kokoşnaz çabuk aşağı gel.
Anne zil sesi çaldı.
Yok anneciğim kulağında mı çınlıyor?
Hayır çaldı.
Tamam açmayız kapıyı olur biler. Hadi bakalım gel başlıyoruz saklambaç.
Ağlar o.
Ağlar mı? Eyvah eyvah. Ay gerçekten Pelin Su geldi ya. Kim o? Hii, Pelin Su.
Hayır.
Sen nereden öğrendin burada saklambaç oynayacak? Kızım yavaş kapıyı kıracaksın. Kim söyledi sana?
Kakası dedi.
Kokoşsu mu dedi yoksa Durusu mu dedi?
Kakası dedi.
Ama Durusu ben söyledim dedi. Daha isimlerini bile karıştırıyorsun şaşkın.
Hayır kakası Duru söylemiş herhalde.
Eyvah eyvah bunlar var ya Elif Sinem'in arkasından resmen iş çevirmiş. Yine geldi ya. Sen ne yap biliyor musun? Ay, öpme kızları şimdi dur bak bana bak.
Muah muah.
Hastaymışsın sen kızlara da bulaştıracaksın.
Muah muah.
Sen bugün okula gitmemişsin.
Gitmedim, bilerek gitmedim.
Sen numara mı yaptın hastayım diye?
Evet.
Ah seni ah. Baksana uslu uslu dur.
Çünkü bugün keyfimde değildim.
Keyfinde değilmiş. Okula mecbur gidilecek. Ne keyfi? Bana bak Pelin Su. Pelin Su. Uslu uslu duruyorsun sen de oynayacaksın tamam mı? Sen oynamayacaksın tamam mı saklambacı?
Üf, bir kere de şaka yapmaya gör. Tamam tamam. Tamam sen de oynayacaksın. Tamam. Tamam sen de oynayacaksın.
Murat amcam oynuyor mu?
O da oynayacak, ne yapacak? Tamam. Niye ağladın şimdi?
Murat amcam oynuyor.
Evet o da oynayacak.
Buldum, Elif'in yerlerini söyleyeceğim.
Hii, eyvah Murat. Ya bu mızıkçılık yapacak. Hepsinin yerini söyleyecek. Elif çıldıracak ya.
Elif abla bak.
Elif kokoşnazı çağırmaya gitti. Pelin Su.
Ay söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Tamam aferin söyleme.
Teyzoş. Ne yapıyorsun kız? Durusu. Pelin Su sen niye bana iğrenir gibi bakıyorsun? Bak seni buraya ben çağırdım. Birlikte kokosuyla. Hemen seni kurbağaya çevireyim. Kurbağa ol. Ol. Ya olmuyor. Çok beklersin sensin kurbağa. Niye yapamıyorsun biliyor musun? Çünkü ben sihirlerini engelleyebiliyorum.
Ay Pelin Su yemin ediyorum seninle kimse baş edemez biliyor musun?
Bir sus be.
Aa çok ayıp. Yapılır mı böyle şey?
Ayıp falan değil be.
Ayıp tabii ki de her zaman Elif ayıp ayıp diyordum. Her zaman ayıpı sen yapıyorsun. Neyse hadi oyuna başlıyoruz.
Susar mısın? Başım ağrıyor teyze hoş.
Tamam sen de hiç kimsenin yerini söylemeyerek saklambaç oyununu doğru düzgün oynayacaksın. Anlaştık mı?
Murat amca Elif dolaba saklanacak. Murat amca İrem Su bir yere.
Söyleme yerlerini vıdı vıdı. Tamam başlıyoruz.
Hadi oyunumuza başlıyoruz. Kime be olacak da.
Ne oldu Elif? Kızım bakma öyle ayıp.
Pelin Su.
Anneciğim ya. Elif! Kızım niye tiksinir gibi bakıyorsun kıza, yapma. Tamam şöyle bir güzellik yapacağız. Murat veya ben olacağım saklambaç ebesi.
Tamam. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Da da da.
Tamam Murat sensin ebe.
Sen açıklama bana nasıl gelecek?
Da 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 diye uzattık. Çok peştik Elif Sinem.
Pelin Su. Bunları mahvedelim, tamam mı?
Murat Pelin Su'yla işbirliği yapıyor anneciğim. Pelin Su ne dedi biliyor musun? Herkesin yerini ben söyleyeceğim dedi.
Pelin Su sakın söyleme yoksa seni mahvederim. He he tamam söylemeyeceğim. Bir de çok beklersin bana hiçbir şey yapamaz. Murat amca şu evi bir dağıtmayı unuttum be.
Hii, Pelin Su usludur. Tamam hadi oyuna başlıyoruz. Herkes saklansın Murat.
Olsun.
Murat sen burada sayacaksın. Tamam mı? Kızlar da saklanacak.
Sayıyorum. 5 1 2 3 4
Evet 30'a kadar say. Beşer beşer değil birer birer 30'a kadar. Elif Sinem hadi saklanmaya. Kızlar da gelsin çabuk koş.
Hadi.
5.
Murat amcamın yakınına saklanayım da ilk ben bulsun diğerlerinin yerini söyleyeyim. Tamam mı Murat amca? Hemen nereye saklanalım? Burada olur. Murat amca mutfaktayım. Acaba ben nereye saklansam? Odama mı saklanayım? Ya da misafir odasına saklanayım.
Yok.
Heh, tam bura. Nere? Heh, bura mı? Nere bura? Buldum, ben dolabın içine saklanacağım.
Ben Elif'in odasında saklanacağım tabii ki de. Nereye saklanayım? Ben buraya saklanayım. Buraya gitti. Böyle iyi. Kızlar oraya saklandığına göre ben üst kata saklanacağım. Murat amcama sihir yapacağım beni bulmaması için.
29, 30, sağım, solum, önüm, arkam, ebe.
Murat amca!
Murat bak ya.
Aa, Pelinsu ortam ne yaptın?
Kızım yerini niye söylüyorsun?
Hepsinin yerini biliyorum.
Hadi hadi söyle bana Pelinsu, hadi gel.
Gel gel.
Pelin Su niye yerlerini söylüyorsun ya? Söyleme Murat, mızıkçılık oluyor bu ama ya.
Sana ne be?
Hayır hayır onlar bana.
Kızım bak yaptığın çok ayıp ama ha.
Ay bıy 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 bıy.
Sen nereden biliyorsun nereye saklandıklarını, ben bile bilmiyorum.
Kameradan izledim.
Kızım sen evin kamera sistemine nasıl girdin?
Sizin kamera sistemine telefonla girdim.
Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Çok ayıp ama ya.
Hadi Pelinsu göster bana, göster.
Gel gel.
Gel gel.
Bak ya bak yerini göstermeye gidiyor.
Sen de gel Zeyhoş, sen de gel.
Ya Murat ama bu mızıkçılık, Elif çıldıracak Pelin Su yerini gösterince ya.
Şöyle Elif'e en son göstereceğim.
Evet.
Tamam bari Elif'e en son göster. Hadi gidelim.
Hadi Kokoşnaz nerede?
Murat kendin bul lütfen, sen Pelin Su'ya bakma ne olur ya.
Kokoşnaz neredesin?
E sen neredesin deyince sana buradayım diye cevap mı verecek Pelin Su gibi?
Evet.
<laughs>
Kokoşnaz Elif'in odasında dolapta.
Ya niye söylüyorsun?
Kokoşnaz, Kokoşnaz buldum seni, buldum. Buldum, söbe söbe söbe.
Pelin Su! Senden nefret ediyorum.
Ne oldu Pelin Su'dan? Hani seviyordun sen Pelin Su'yu? Bak gördün değil mi? Gıcıklığı sana da geldi. Bak yerini söyledi senin Murat abine. Geç bakalım, sobelendin hadi. Aşağı in sen. Şimdi sıra geldi diğer kızlara.
Murat amca, Murat amca.
Nerede Durusu, nerede Durusu nerede?
Elif misafir odasındaki dolapta.
Kızım niye söylüyorsun ya? Aşk olsun ya.
Görmedim hangi dolaba girdiğini, şuraya bakalım. Yok burada Elif.
Tamam senin bulman değil. Aa, babanın bulması gerekiyor. Hadi.
Bak burada.
Elif sobe buldum.
Seni bununla döveceğim. Pelinsu nerede? Eyvah ben kaçıyorum. Murat amca sen Durusu'yu kendin bul. Ya da yerini söyleyeyim. Durusu en üst katta. Ya anne bu saklambaç olmadı. Pelinsu'nun yüzünden bozuldu.
Anneciğim ayıp, ne yapıyorsun sen öyle?
Böyle vuracaktım Pelin.
Hayır saçmalama, ver bakayım şunu bana.
Ya dur dur, Durusu yoruluyor bir şey.
Durusu, evet Durusu'yu bulacaksın.
Evet, Durusu yoruluyor evet.
Elif Sinem tamam sonra onsuz oynarız biz, sinirlen.
Durusu, Durusu.
Bak Durusu'nun yanına gitti, en üst kattaymış. Elif ağlama tamam ya.
Durusu buldum.
Dur ben şu babana bakayım Durusu'yu bulacak mı?
Söyle söyle.
Murat.
Buldum buldum.
Buldun mu Durusu'yu?
Evet.
Orada mıymış? Hani görünmez olacaktı bu kız?
Evet buradaymış.
Ya of ya şu Pelinsu söylemese. Görünmez oldum. Tam saniyesi bitti. Babam Murat amcam buldu.
Neyse kızım gel gel. Sen de sobelendin. Bu sefer de ben ebe olayım. Ne yapacağım? Sinirlenme gel. Pelin Su evine kaçtı.
Ben eve gidiyorum.
Bak ya. Ya Murat bu da eve gitti. Pelin Su da eve kaçtı. Elif Sinem arkadaşlar nereye gitti?
Ben uyumaya gidiyorum.
Elif Kokoşnaz nerede? Kokoşnaz.
O da evde.
O da mı gitti? E biraz önce buradaydı.
Gitti.
Gitti diye anneciğim ya. Tamam neyse sen yatağın içine gir yat uyu. Hadi bugün erken yatmış olursun. Sinirlenme tamam mı? Sonra dışarıda bahçede oynarız. Bu sefer Pelinsu gelmez, anlaştık mı?
Aynen gelmez aynen. Şu Pelinsu'yu bir yok edemedim.
<laughs> Durusu yok edemez. Sen nasıl yok edeceksin? Hadi bakalım iyi geceler anneciğim. O yerim ben seni.
İyi geceler anne.
İyi geceler kızım. Yarın okulda Pelinsu var ha, haberin olsun ona göre. <laughs> Kızım ayıp.
Ya!
Tamam tamam hadi iyi geceler.